İstanbul'a evet. döneceğiz. Birazdan neler söylersiniz? En evet. evet Herkese iyi akşamlar. Öncelikle taraftarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Yine 90, 90 dakika boyunca takımımızın yanında yer aldılar ve maçı kazanmamızda büyük etken oldular. Zaten hem Türkiye'de hem Avrupa'daki maçlarda da hep yanımızdalar. Buradan sizlerin huzurunda çok teşekkür, teşekkür etmek istiyorum. Evet maça iyi başlayamadık. Maalesef. Ondan sonra 3 golü bulduk ve maçı kazanmayı başardık. Önümüzdeki tüm maçları kazanmak için her şey yapacağız. Rakibimizin puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Önümüzdeki haftada zaten bir derbi maçımız var. Maç çok önemli. Bu maçı kazanmak için her şeyi yapacağız. Bu akşama gelecek olursak. Evet bu akşam Fenerbahçe'mize büyük bir operasyon çekilmiştir. Biz zaten MHK Başkanı Ferhat Gündoğdu'nun niyeti hakkında şüphelerimiz vardı. Kendi aramızda bunu konuşuyorduk. Ama artık bu akşam orta hakem yani maçın hakeminin yönetimi bu konuyu ayuka çıkarmıştır. Ne kadar haklı olduğumuzdu tüm spor kamu kamuoyunda göz önüne sermiştir. Neden bunları söylüyorum? Verilmeyen penaltılar. Öncelikle ilk penaltıya gelelim. Bu ilk penaltı yediğimiz golden hemen önce cereyan eden bir penaltı. Çok net ayağına basıyor ama herhangi bir müdahale yok. İkinci penaltı zaten olacak gibi değil. Tek eliyle değil resmen iki eliyle ceza sahasında son adam Ceko'yu düşürüyorlar, itiyorlar Hakemden yine herhangi bir reaksiyon yok. Artı olarak kırmızı kartta olması gerekiyor. Artık üçüncü penaltıda da dayanamadılar. Ee, ve penaltıyı vermek zorunda kaldılar. Zaten bu penaltıda verilmeseydi ne olurdu gerçekten bilmiyorum. Sarı kartlar, faaliler, rakip takımın lehine verilen tüm kararlar hep beraber bu akşam gördük. Kost için bir pozisyonu var sarı kart cezalı duruma düştü. İrfan Can'a maçın sonuna, sonlarında sonunda yapılan bir dirsek. İrfancan kendini tutmasa, müdahale etse, karşılık verse sarı kart görecek. Yine önümüzdeki hafta maçta olmayacak. Yani daha fazla söyleyecek bir şey yok. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Bu akşam Fenerbahçe'mize büyük bir operasyon çekilmiştir. Yabancılık hakem talebiniz olacak mı? Yani bundan önce de Yabancı hakem konusundaki kararımızı, konuşmalarımızı, fikirlerimizi Sayın As Başkanımız Acun Ilıcalı defalarca sizlerin önünde, kameraların önünde gerçekleştirdi. Tabii ki isteriz ama çok gerçekleşeceğini sanmıyorum. Sayın Başkan, Ali Koç yakıştırılamaya başlıyor demişti. Üzerine bu karşılaşmada çok ciddi hakem hataları oldu ve Fenerbahçe taraftarı da özellikle Ali Koç'un bu sözü üzerine... Bağlam kurmaya çalışıyor. Siz neler söyleyeceksiniz? Artık demin söylediklerimin dışında çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Her şeyin net olduğunu düşünüyorum tüm söylemlerimde. Burak Bey, yabancı var geldiğinden beri Fenerbahçe e, puan tablosunda e, önde gözüküyor Galatasaray'dan. E, federasyonun sezona yerli varla başlayıp yabancı vara dönmesi, ardından bir başlık yabancı hakem getirmesi aslında tutarsız kararları bize gösteriyor. Sezon geneli değerlendirdiğinizde önümüzdeki sezona bu MHK, e, federasyonu katmıyorum ama bu MHK e ile başlamanın doğru olduğunu düşünüyor musunuz? Kesinlikle düşünmüyorum. Zaten demin MHK Başkanı hakkında da düşüncelerimizi dile getirdim. Yabancı varın devam etmesi gerekiyor kesinlikle. Ee, yabancı hakem konusunda da Fenerbahçe'nin duruşu nettir. Defalarca da bu konuda fikirlerimizi beyan ettik zaten. Fark iki puan şampiyonluk yarışı için neler söylersiniz? Baktığınız zaman taraftar da bugün e, hiç susmadan geriye düştüğünüz zaman bile desteğini sürdü. Evet yani Allah'tan ümit kesilmez tüm maçlarımızı kazanmak için her şey yapacağız. Rakibimizin puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Burak Bey e, siz kaygılarınızı dile getirdiniz. Bundan sonra bu konuda federasyona, MHK'ye gidip bir görüşmede bulunacak mısınız? Fikir beyan edecek misiniz? E, mesela Beşiktaş maçı için bir yabancı hakem talebiniz bir daha olacak mı? Demin de söylemiştim zaten yabancı hakim e, konusundaki kararımız bizim ilk günden beri net. Tabii ki isteriz, çok gerçekleşeceğini sanmıyoruz. Ziyaret konusunda da kendi aramızda bir istişaresini yaparız. Gerekli görürsek tabii ki ziyaret ederiz. Evet sağ olun, iyi akşamlar, teşekkür ediyorum.